Dostum yıllardır bir aranıyoruz. Ne yapacağız biz? Bankada soyabiliriz. Hadi gel. Ve deneyelim bakalım neler olacak.
Tamam hadi deneyek.
Çok dikkatli ol akşam. Hadi atla. Atla.
Akşam akşam banka mı soyulurmuş la?
Hadi soyunu atla hızlı. Hadi bas. Şimdi önüne geçeceğiz. Direkt silah çıkarma. Ben por... Siz hemen bize paranızı verin.
Ana şimdi ne yapacağız la?
Ana elli bir şey yok la. Hemen.
Öyle mi?
Hemen verin paranızı. Yoksa sizin yerinizi, sizi, hepinizi beynini patlatırım. Ne?
Ana.
Tamam. Sıkıyorsa gir de ah.
Şimdi biz sıkarım ha size.
Hadi gel. Gidip aralım.
Sakın bizi kandırmayın yoksa sizi döveriz ha şimdi.
Atalım. Hadi. Bak şimdi zengin.
Buracıkta döverim.
Elması. Elmas yok.
Ne?
Ana hadi.
Bir de ben bakayım.
Ana hadi le. Polisler arayalım. Girdir içeri.
Ne?
Ve orada elmas yoktu ki.
Ne?
Hemen kaç, polisleri aramışlar.
Şunu var ya sizi döveceğim ama ben size ne dedim, bizi kandırırsın sizi döverim.
Aramışlar. Şimdi Furkan.
Yakında geleceğim sizi döveceğim.
Oh çok kötü. Oy ben ne yapacağım?
Al işte ya.
Oh, hapse girmişiz. Ne yapacağız? Hapisten kaçacağız diye.
Bilmem ki.
Birazdan yemek molası olacaktır. Dur ben kapıyı kırmaya çalışayım.
Şimdi ben buraya başlarım ya. Kırılmıyor al işte. Ben şimdi
Kaldık.
acaba şu demir kapıyı kırabilir miyim?
Dur birazdan yemek molası oluyor.
Aa!
Dur yemek molası zili çaldı. Hadi yemeğimizi yiyelim. Lan ne biçim yemek lan? Aa, pardon.
Ne biçim?
Dur. Bu kaşıkta kaçabiliriz.
Bir dakika ben bu yemeği nasıl yiyeceğim?
Dur gel kaçalım.
Ha?
Gel. Bak bu kaşıklarla kaçabiliriz. Hadi hadi hızlı.
Polisler gelmez. Gelip de görmesin ya. Hemen kaçalım.
Görecekler. Üstümüzü direkt kapatalım buradan. Hadi hadi sen kas. Oradan değil. Şimdi dümdüz yol. Ben kapatacağım. Dümdüz yol. Hadi. Hadi hadi. Kapatayım şuraları.
Tamam.
Bir şeyin var mı? Hadi olsun bırak. Sen çekil ben kazayım. Çekil. Zombi sesi. Oh, çıktık.
Kapatayım mı?
Çıktık.
Ne?
Dur bir dakika. Arkada birkaç tane ses de geliyor. Gel bir. Çıkmayalım direkt. Bir şey var. Gel. Şu bir yerlerden ses geliyor. Bu ne sesi ya?
Ana ne olur ölmek la.
Eğer dediğim şeyse dur dur bırak ölece ölebiliriz. Polislere yakalanamayız. Neden böyle saflık yapıyoruz ki?
Ana karanlık olmaya başladı la. Değil mi ki?
Evet. Olsun hadi.
Değil mi?
Dur lan burası neyse. Hayır.
Ana nereye gittin la?
Oh, aşağıya düştüm. Hastaneye gittim yeniden. Ben, biz buradan nasıl çıkacağız? Ay, oh. Benim çok fena ağrıyor. Oh. Çok fena aşağıya düştüm. Az kalsın ölüyordum. Daha da acaba beklesem mi, ne yapacağız? Arkadaşım da zaten ölüyor, öldü bildiğin. Hastanede o da. Lütfen çıkartın bizi. Biz ne yaptık ki? Onu görürsem artık döveceğim. Şurayı bir açsam. Dur. Bak. Aç aç aç. Kırılmıyor. Nasıl kırıl? Hadi kırıl kırıl. Hadi kırıl kırıl kırıl. Kırıl. Arkadaşım düşmemişti ki. Ha buradaydı. Aa, o da düşmüş. Dostum.
Efendim.
Yemeğimizi de zaten yemedik ki. Yemek olsun olsun. Kürek var.
Ana ben hiç yemedim ki la.
Dur tuvalete gitme, gitmemiz lazım.
Ben o çürük etleri zaten niye yiyeyim?
Ben tuvalete gitmek istiyorum. Tamam. Gel çık. Hadi gel. Şimdi gidiyoruz. Oha. Oh. Hadi. Yürü.
Ya ben buradayım dostlar.
Hemen. Sana bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Hemen ne yapıyorsun? Yapma. Aa, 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 aa.
Ana ne olur vur bana.
Elvista Öl.
Ana ne yapıyorsun la?
Bu. Ben imanım.
Nasılsın, iyi misin?
Öl lan. Öl. Öldü.
Ana oradan niye öyle adam sesleri geliyor la?
Dur. Bunlar ne? Bu ne? Dur bir dakika.
Hey sen.
Anne benle.
Evet sen.
Ne, ne ben alayım?
Bizi ana buradan çıkar yoksa seni e...
Rüyamda çıkartırım. <laughs>
Demek öyle ha? Lan çıkar diyorum sana.
Oh, keriz.
Hırsız. Sen benim gücümü bilmiyor musun?
Bu ne? Dur lan. Adam olmaz.
Çıkar diyoruz lan.
Bu ne?
Dur, bu deneyli yapılı ve dört milyon iki bin polisin öldüğü deney.
Ya beni çıkar diyorum. Tamam.
Kapatılmış. Nightmare Freddy. Dur arkadaşımı da çıkartayım hemen yedek.
Ana çıkar diyorum la.
Bir yerden. E ezikler. Gel. Gel. Gidiyoruz.
Yeah, çıktım da sonunda.
Gel gel hızlı. Bana birkaç tane silah var. Gel hadi.
O silahları çok iyi kullanman lazım.
Gel. Oh, bu ne? Sakın kapıyı açma.
Ana niye ki la?
Dur. Polisleri bu öldürmüş.
Ana bu kim la?
Dur. Hadi olsun.
Ana bu kim ki la?
Ay bak sakın ölürüz. Hadi gel gidelim şuradan, şu lanet yerden. Ve hemen gizli bir yer yapalım.
Ana burada ne yapıyoruz ki la?
Hadi gel hemen evimize. Oh. Bugün de kurtulduk.
Vay be, şansa bak.
Arkadaşlar videomuz geldik. E, bu Minecraft'ta hikaye yaptım çalıştık. Olmuş. Ben bunun devamlarını yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Eğer polis olmamı, polis olmamızı istiyorsanız polis yazın, ayrı hırsız olarak aramamı istiyorsanız hırsız yazarsınız artık. Tamam. Arkadaşlar bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın.